Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bir video çekmiştim Esrarengiz Kasaba kitapları ne zaman gelecek diye. Ee, tahminim böyle yaklaştı. Ben Şubat Ocak gibi çıkar demiştim ama çıkmış. Şu an Aralık'tayız. Ocak Şubat gibi de yeni bir seri çıkacağını düşünüyorum. Biliyorum. Büyük ihtimalle de çıkar. Ee, özel bir seri çıkmış. Ben şimdi koyarım bir yere. Arka plan şu an böyle Esrarengiz Kasaba kitapları var. Konuşacağım bir video olduğu için arka plan aşırı önemli değil. Ee, bu yeni kitap e, almak istiyorum ama ben başka bir şey aldım. Yani onu bu ay alamayabilirim. Almak istiyorum ama çünkü tüm kitapları var. Hepsinin olmasını istiyorum ve okumak istiyorum. Merak ediyorum yani. Bu e, şimdi ben koymuşumdur herhalde diye düşünüyorum. Umarım koyabilmişimdir fotoğrafını. E, görmüş olacağınız gibi e, böyle büyük bir set. Bir tane sandık var. Bu sandığın içerisinde beş tane kitap var. Ve içinde bir tane de poster var. Ben ilk başta bunun bir e, karton olduğunu sanmıştım ama bildiğiniz böyle P V C mi ne P V C bir şey diyorlar ona. Böyle talaşları sıkıştırılıp oluyor. Bu gördüğünüz tablo gibi, durun tabloyu göstereyim. Böyle benim tablom. İşte P V C mi P V C mi onun gibi bir şey deniyor. Pek emin değilim ama öyle. Talaşlar sıkıştırılarak yapılıyor. Büyük ihtimal öyledir. Gidip de gerçekten tahta yaptıklarını düşünmüyorum. Aynı zamanda kitapları da size göstereyim. Bunun gibi olacaklar. Küçük, yani pek de şey değil. beş tane ama. Bunların tanesi yirmi beş lira yaklaşık göstereyim. Bunlar yirmi beş lira otuz lira arasında değişiyor. Bazılarının kargo ücretsiz. Yani yaklaşık bir beş taneyi vuracak olursak yüz kırk yüz elli lira arasında değişiyor. otuz dersek yüz elli oluyor. Ee, yani bir tane de poster, bir tane de sandık elli lira. İnternette iki yüz lira civarında bu arada. Link bırakmayacağım çünkü ben almadım. O yüzden bir şey demem doğru olmaz. Esrarengiz Kasaba koleksiyon sandığı yazarsanız siz bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, gelelim ürünün içeriğine. Ürünün içeriği dediğim gibi beş tane kitap var ve bu kitaplar daha tam olarak göremedim ama e, bu şimdi göstereyim bu iki seriyi. Hatta böyle koyayım direkt. Zaten bunlardan konuşuyorum hep. Bunlar gibi böyle bir kitap gibi böyle bölümü anlatan bir kitap olacağı benziyor. Büyük ihtimalle öyle olur. Öyle olmayabilir. Biraz daha onların iyi tarafı da olmuş olabilir. Yani biraz da iyileştirmiş olabilirler. Aynı zamanda içindeki posteri göremedim, almadım ama içinde bir tane de poster var. Mesela size poster olan gizem rehberini alayım ben. Mesela böyle bir poster var. Bunun gibi olmayacak ama yine büyük bir poster olacak. Asabileceğiniz ya da böyle katlayıp kenarda durabilecek bir tane poster olacak arkadaşlar.
Eh, gelelim bir tane böyle içinden çıkan sandığa. İçinden sandık çıkıyor ve gerçekten çok hoş. Esrarengiz Kasaba şeyli. Resimden de anladığınız gibi o bir kutu değil, o bir sandık. Etrafında böyle dikdörtgen küçük beş tane kitabın sığabileceği büyüklüğünde. Yani içine Esrarengiz Kasaba kitaplarını koyabilirsiniz. Ben alacağım umarım. E, bu ay olmasa bile illa almak istiyorum yani. Hadi diyelim bir sene olsun. Almak isterim. İçine günlük üç sığarsa ve tüm seriyi o sandığa koyabilirsem güzel olur. Hadi günlük üç sığmadık. Günlük üç hariç bunların hepsini koyabilirsem çok güzel olur benim için. Ama dar bir sandığa benziyor. Sadece o beş kitabı alacağı benziyor. Umarım biraz daha geniştir. Ve biraz daha kitap koyabilirim ki alan olarak da hoş dursun diye. Eğer sizin bu kitapları başka bir yere koyma planınız varsa e, sandığın içine güzel şeyler de koyabilirsiniz. Böyle kalemlerinizi, defterlerinizi, küçük küçük defterler tabii, çünkü büyük bir sandık değil. Anlayacağınız gibi zaten. E, kitapların arkadaşlar şimdi içeriği hakkında sizlere bir yorum yapayım. Kitapların içeriği çok şey olmayacak bence. Onlara bakmadım ama çok detaylı bir inceleme yaparım alınca. Kitaplar içerik olarak e, önemli şeyler olabilir çünkü bu özel seri olarak geçiyor. Esrarengiz Kasaba koleksiyon sandığı olarak, yani koleksiyon bu. E, o yüzden bence güzel bir şey olabilir. Pek günlük üç kadar resimli, detaylı olacağını zannetmiyorum tabii ki de. Çünkü günlük üç e, yetmiş lira diyelim hadi. yetmiş lira ve beş ile çarparsak üç yüz elli lira. Biz onu iki yüz liraya alıyoruz. Artı sandık, artı poster var. beş kitap olarak hesaplayınca arkadaşlar. Yani hmm, örnek vereyim hemen. Şimdi burada gördüğünüz gibi resimler böyle çizgi roman biçiminde olmayınca, olmayabilir. Ondan emin değilim. Fakat böyle dizaynlı. Bunun çok güzel dizaynı. Gizem Rehberi, Gizem Rehberi'nin de dizaynı çok daha iyi ama biraz daha detaylı. Gizem Rehberi gibi olacağını zannetmiyorum. Bunun gibi olabilir. E, pek uzun olmayabilir zaten çünkü beş kitap kalın yani. E, eğer almak istiyorsanız hemen fiyatlara da gelelim. Ben yüz doksan liraya buldum ama link bırakmayacağım dediğim gibi siz internete beni iyi dinleyin. Esrarengiz Kasaba özel koleksiyon sandığı yazarsanız bulabilirsiniz. Ee, en pahalısı iki yüz yirmi, iki yüz otuz, iki yüz elli lira civarında. En ucuzu ise iki yüz, yüz doksan lira civarında. Ee, bazen indirimler oluyor. Mesela benim indirimim var. İndirimimi kullanınca iki yüz on liraya düşüyor N on birde. Siz de indirimleri bekleyebilirsiniz. Ya da, e, biraz daha bekleyin çünkü yeni çıkan şeyler genellikle pahalı oluyor. Hemen almak istiyorsanız, öyle bir derdiniz yoksa hemen alabilirsiniz ama beklemek iste, Bekleyebilirseniz bekleyin derim. Çünkü ilk çıkan ürünler daima pahalı olur. Ben günlük üçü biraz erken çıkınca almıştım. Sonra yaklaşık bir on lira falan düşmüştü. Öbür şeyleri de biraz bekletip almıştım. Onları daha ucuz almıştım. Ama dediğim gibi günlük üçü mesela ben seksen mi yetmiş beş mi ne almıştım. Şu an altmış liraya bile bulunabiliyor. O yüzden bekleyin derim ben. Bu serinin de yüz elli olacağını pek zannetmiyorum. Belki indirimlerle olabilir ama bir yüz yetmiş, yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş beş lira civarına düşeceğini düşünüyorum. Bu da yaklaşık ya bir yirmi beş liralık indirim olmuş oluyor. Ee, siz de böyle şeyleri takip edin derim. Bunu bana kimse önermedi bu arada. Şey yani nasıl desem, bu kitabı özellikle. Ben internette gezinirken gördüm. Belli bir günler arasında Esrarengiz Kasaba yazıyorum internete. Ve karşıma çıktı. Çok şaşırdım. Ucuz bir şey olsa hemen alırdım ama iki yüz lira az bir para değil. Yurt dışında bir yirmi dolar falan vardır. yirmi otuz dolar. Onlar için çok ucuz. Ama bizim için ne yazık ki değil. Ben de biraz bekleyip almayı düşünüyorum. Eğer tanıtabilseydim, sizlere gösterebilseydim çok güzel olacaktı. Eğer Esrarengiz Kasaba seviyorsanız tüm kitapları harika. Şu an karşımda tüm kitapları var gördüğünüz gibi, böyle altlarda falan. Ee, alabilirsiniz o seriyi. Bu seri hakkında arkadaşlar sorularınız varsa sorabilirsiniz. Pek bir bilgim yok. Sadece site söyleyeyim hadi yani. Hepsi burada da var. N on bir'de var. D N R'da ve İdefix'te var. Bu sitelere bakabilirsiniz yani. Eğer alırsanız beni haber etmeyi unutmayın. Güzel, şöyle böyle. Ben de yorumlarınızı dikkate alırım arkadaşlar. Evet, video bu kadardı. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, en yakın zamanda alıp tanıtmaya çalışacağım. Ben de çok merak ediyorum zaten. İlk önce bir kendim bakacağım, sonra size tanıtacağım. Ee, daha sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.